Evet arkadaşlar, Ramazan değdi, hoş değdi, mübarek değdi. Bütün Ramazan'dan iyi bir video çektim. Umarım beğenirsiniz. Kanalıma abone olup bir atmayı unutmayın. Haydi videoya geçeyim. Oğlum oyu tutacağız, tutacaksın değil mi? Evet anne, ben diyeyim yapsam sabuya uyanacağım. Tamam oğlum, hadi sen git. Of ya çiçim, şuraya bir uyuyayım. Çünkü bildiğiniz gibi düştüm. Sabuya uyanacağız. Hepiniz batayım kime oyu tutuyor arkadaşlar. Yorumlara yazmayı unutmayın. Şuraya şuraya hemen odama giyeyim. Uyuyayım şuraya. Bir saat sonra. Cüm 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 cüm. Ramazan değdi. Uyanın uyanın. Evet soğuça. He? Davul sesi. Davul sesi. Hemen hemen davul sesi bu. Hemen gidip pide almam değil. Toz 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 toz. Pide almam değil. Hemen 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 hemen. Toz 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 toz. Hemen gidip pide alıp da yiyeceğim arkadaşlar. Bu ya da arkadaşlar bu videom biraz kötü oldu çünkü şarjım çok az, tuşa bakmayın. Hemen hemen gidip pide almam değil. Hemen hemen. Tuttan tut etmet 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 etmet. Hemen pide neydi? Pide pide pide. Pide. Huh. Bulacağım pideye ya. Aldım bir tane pide. Evet arkadaşlar, simsiyah pidemi aldım. Oruç tutmak için gidiyorum şimdi evime. Oh. Dın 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 dın. Evet arkadaşlar, videomu beğenirseniz kanalıma abone ve yatırmayı unutmayın. Bu video biraz yetiş orada arkadaşlar. Tuşa batmayın, sazım çok az.